Şimdi herkes şey falan diye zannediyor. Bu adamlar da oturmuş çalışmış falan. <laughs> Şimdi nasıl otuz beşinci yıl e, sonrası burada bir araya geldiysek biz de otuz beş yıl sonra ilk defa bir araya geliyoruz. Sadece, sadece bugün öğleden sonra e, bir saat prova yaptık. E, ben şey modundayım tabii. Ya yabancı kimse yok. Zaten herkes eser miktarda alkol alınca akar gider. Biz de çalarız, söyleriz, eğleniriz, takılırız.
Biz bize, biz bize.
Sıkıntı olmaz dedik. Yanılmadığımı düşünüyorum inşallah.
Ben özür diliyorum hepinizden önce. Bak işte yaklaşıyor fırtına. Bak yine yükseliyor dalgalar. Yıllardan sonra, yollardan sonra şarkılar söylüyor çocuklar. Yıllardan sonra, yollardan sonra yeniden yan yana onlar. Geçmiş tükendi ve yarınlar, hayat yeniden bize. Geçse de yolun bozkırlardan, yeniden çıkar sokaklar. Bak işte yaklaşıyor fırtına. Bak yine yükseliyor dalgalar. Yıllardan sonra, yollardan sonra şarkılar söylüyor çocuklar.
Yıllardan sonra, yollardan sonra yeniden yan yana olmak. Ne geçmiş tükendi, ne yarınlar, hayat yeniler bizleri. Geçse de yolumuz bozkırlardan, denizlere çıkar sokaklar. Sonra, yollardan sonra, yeniden yan yana olmak.